Merhabalar. Bu videoda büyük zaman dilimlerindeki trendlerden bağımsız olarak işlem alabileceğiniz basit bir scalp yöntemi ile ilgili e, açıklamalarda bulunacağım. Bu scalp yöntemi epey bu ara popüler YouTube'da. Özellikle e, YouTube'da bu tarz e, videolar izlemeyi seven arkadaşlar vardır aranızda. Mutlaka tanıdık gelecektir ama ben bazı birkaç e, detayı değiştirdim. Niye değiştirdim? Çünkü bu şekilde daha efektif çalıştığını özellikle gördüm. O nedenle biraz kendimce yorum kattım, öyle söyleyeyim. E, tabii ki canlı olarak test etmeden önce mutlaka e, kendi back testlerinizi ya da demo testlerinizi yapın. E, çünkü hiçbir sistem yüzde yüz kutsal kase değildir. Sadece e, efektif olarak çalışan sistemleri eğer disiplinle uygularsanız kar elde edersiniz. Önemli olan burada disiplin, disiplinle bir sistemi uygulamak. Lafı fazla uzatmadan açıklamaya geçeyim. Burada biz New York zaman dilimini seçiyoruz grafikte. beş dakikalık grafikler kullanacağız. beş dakikalık grafikte New York gece yarısı ile New York açılış saati olan sabah dokuz buçuğu işaretliyoruz. Bu işaretlediğimiz alan içerisindeki dip ve tepeyi bu şekilde tanımlıyoruz. Şurası tepemiz, burası dibimiz. Burada bizim beklentimiz fiyatın bu dip ve tepede oluşturulan likiditeyi alarak tersi yönde hareket etmesi. Burada dipteki likiditeyi alıp bu şekilde de dönebilir fiyat. Ya da şöyle tersi olabilir. Buradan bu şekilde yukarıya gidip yukarıdaki likiditeyi alıp bu şekilde aşağıya dönebilir. Biz bu dönüş hareketlerinde işleme giriyoruz. Dönüş hareketlerinde konfirmasyon arayarak, gerekirse bir dakikalık zaman dilimine e, bakarak konfirmasyon arayarak bu alanlarda işleme giriyoruz. E, ikinci şartımız ne? Bu alanlarda örnek veriyorum. Bunu şöyle biraz alalım. Bu alanlarda konfirmasyon ararken örnek veriyorum şu şekilde şöyle çizdik diyelim. Şöyle market geldi. Şurada market yapısı değişti. Biz burada bir dakikalığa bakıp konfirmasyon arıyoruz. İlk özellikle bakmamız gereken en önemli şey şuradaki market yapısını değiştiren mumun Şurada bakın market yapısı değişiyor. Buradaki mumun bir F V G alanına sahip olması. Yani bir imbalansa ya da ne derseniz deyin, F V G deyin. Bir imbalans alanına sahip olması gerekiyor. Bir imbalans alanı olmayan mum gördüğümüz zaman bu işlemi çok dikkate almıyoruz. Eğer bir imbalans alanı oluşturarak fiyat burada market yapısını değiştirip düşüyorsa biz bu imbalans alanını işleme giriş yeri olarak kullanıyoruz. O nedenle bu şekilde bir imbalans bölgesi olan düşüş mumu ya da aşağıdaysa bir imbalans alanı olan bir alış mumu görmemiz şart. Bunlara örnek vererek ilerlersek çok daha anlaşılır olur. Bir birkaç örnekle açıklayalım. Euro dolar beş dakikalık grafikteyiz. İlk örneğimizi Euro dolardan verelim. Tabii bu sistem endekslerde biraz daha, bir tık daha verimli çalışıyor benim gözlemlerime, testlerime göre. Ama majör çaprazlarda kullanabilirsiniz. Nedir majör çaprazlar? Euro dolar, sterlin, Euro G B P ya da Japon yeni olabilir. Japon yenine çok bakmadım ama bu ilk saydığım üçünde gayet efektif çalışıyor. Şimdi grafiğe şu bizim daha önce bahsettiğimiz D R I D R indikatörünü de ekleyelim. Bunu niye kullanacağız? Bunu seansın başlama saatini işaretlemek için kullanacağız. Bize pratiklik sağlayacak. Yani her seans başladığında şuraya dokuz buçuk diye işaretlemeye gerek yok. Bu indikatör zaten şurası, bakın şu gördüğünüz range New York seansı. Bu indikatör bunu çizecek. New York seansının bittiği saate kadar biz burada oluşum arayacağız. Bittiği saatten sonra işleme girmek için herhangi bir çaba sarf etmeyeceğiz. Çünkü e, hacmin düştüğü saatler olduğu için, bizdeki gece yarısına da denk geldiği için buralarda çok işlem kovalamak için çaba göstermeyeceğiz. Bizim bakacağımız aslında şu ilk bir iki saatlik hareket. Aslında hani ilk saatte olursa çok daha e, efektif ki genelde ilk bir iki saatte e, hızlı T P olduğu için sizi çok fazla ekrana bağlamayacak bir disiplin bu e, şablon. Burada şimdi bir tane daha indikatör var. Basit bir şey. Onu da şöyle göstereyim. New York Midnight diye TradingView'in kütüphanesinde var. New York gece yarısını işaretliyor. Çok özelliği olan bir şey değil. Yani bunu grafiğe attığınız zaman size şöyle bir mavi dikey çizgi çiziyor. Buralar New York gece yarısı. Neden? Çünkü biz New York gece yarısı ile işlemlerin başladığı New York sabahı arasındaki dibi ve tepeyi işaretlemek istiyoruz. Burada bakın hemen işaretleyelim. Burası bizim o günkü tepemiz olmuş. Şuradaki de o günkü dibimiz. Bunlara yatay çizgi ekleyelim. Şu şekilde. Bu da dibin çizgisi olsun. Şöyle bakarsak bizim seansımız şurada dokuz buçukta başlamış. Seans başlar başlamaz fiyat gece oluşmuş olan, yani New York seans başlangıcına kadar oluşmuş olan, gece demeyelim, New York seans başlangıcına kadar oluşmuş olan dibi bu şekilde ihlal ederek buradaki likiditeyi alarak fiyat yukarıya doğru yükselmiş. Biz burada grafiği bir dakikalığa alarak konfirmasyon bakacağız. Gelelim bir dakikalık grafiğe. Şimdi bir dakikalık grafikte açtık. Şartlar neydi? Biz burada market dönüşünü görüp e, geri çekilmede işleme dahil olacaktık. Geri çekilmede nerede işleme dahil olacaktık? Özellikle market dönüşünü bir F V G alanına sahip mumla olmasını istiyorduk. Şurada bakın, şimdi şurası bizim market dönüşümüzün gerçekleştiği alan, şu eski tepe. Bu şekilde bir F V G boşluğu bırakmış mumla market burada yukarı yönlü hareket etmeye başlıyor. Fiyat geri dönerek şu F V G alanını doldurmaya kalktığı zaman biz burada işleme dahil oluyoruz. F V G alanını şu şekilde çizersek, kutucuk içine alırsak burada oldukça geniş görünse de aslında beş dakikalık, bir dakikalık baktığımız için aslında beş on puana bakıyoruz. Yani çok grafiğe bakıp çok büyük alan olduğunu düşünmeyin. Stoplarımız kısa olacak. Kar al oranlarımız yüksek olacak. Normal şartlarda nasıl işleme gireriz? Bu F V G alanının tepesinde ya da F V G alanının orta noktasında işleme girebiliriz. Fiyat burada bu F V G alanını doldurmak zorunda değil ama doldurabilir. Önemli olan bu F V G e, alanına sahip mumun altına fiyatın düşmemesi. Stop'u nereye koyacağız? Diyelim biz bu işlemi burada orta noktada aldık. F V G alanına sahip mumun bir önceki mumunun altına stop koymalıyız. Burada çok yakın. E, dolayısıyla e, bunun altına koymakla şu mumun altına koymak arasında çok büyük puan farkı yok ama mantık bu. Zaman zaman eğer bu mumlar kısa ise, örnek vereceğim, daha kısa mumlar görebilirsiniz. Bu durumda F V G alanının hemen altına da stop koyabilirsiniz duruma göre ama olması gereken bir önceki mumun altına stop koymanız. Peki T P alanını nasıl belirleyeceğiz? Burada diyelim işleme girdik. T P alanını genelde karşı tarafta, yani yukarıda bir F V G alanı, yine doldurulmamış bir F V G alanı varsa orayı hedefleyebilirsiniz. Ya da şöyle sola doğru baktığınız zaman bir önceki tepeyi hedefleyebilirsiniz. Bir önceki tepe mesela şurası olabilir. Burayı hedeflediğiniz zaman yaklaşık burada mesela bir iki R'lık bir doksan yedi, iki R diyebiliriz buna. iki R'lık bir işlem olmuş. Kısmen kapatıp e, burada bu şekilde bir e, momentumlu hareket gördüğünüzden ötürü kısmen kapatıp kalan kısmı bu şekilde diğer tepeye kadar da izleyebilirsiniz. Orada tabii ki strateji geliştirmek e, sizin piyasa okuma tecrübenize kalmış bir şey ama gördüğünüz üzere gayet e, efektif bir şekilde burada bize kar vermiş. Yine bir örnek daha verelim. İkinci örneği Nasdaq yüzden verelim. Şurada bakın güzel bir örnek var. Bununla ilgili ayrıca bir backtest videosu da yapacağım. Ee, ne kadar çalışıp çalışmadığını kendiniz de e, objektif olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorduk? Midnight noktası, gece yarısı noktası şu bizim mavi çizgimiz. Onun arasındaki tepeyi ve dibi işaretliyorduk. Şurası tepemiz. Şurası da New York açılış saatine kadar olan dip noktamız. Bunlara birer çizgi ekleyelim. Şurası da bizim, şunu da silelim. Şimdi burada yine dip noktasını, yani New York açılışından öncesi de oluşmuş olan dip noktasını görüyorsunuz. Fiyat ihlal ediyor. Bu alanda likidite alınıyor ve fiyat daha sonra yukarıya dönüyor. Biz bu alanda bir dakikalık grafikte nerede işleme girebiliriz? Ona bakacağız. Bir dakikalık grafiğe alıyoruz grafiğimizi. Söz konusu bölge şurasıydı. Bir dakikalıkta genelde takip etmemizin sebebi olabildiğince işleme erken girmek, hareketi başta yakalamak. Ne kadar erken girersek e, o kadar kısa stop ve uzun kar yazma ihtimalimiz var. Bakın burada market şuradaki mumla şuradaki F V G alanına sahip momentumlu mumla yukarıya dönmüş. Şöyle de işaretleyebiliriz. Biraz daha şablon aklınızda kalır diye düşünüyorum. Şuradaki tepeyi göz ardı edeceğim. Yani etmeseniz de olur. Neredeyse çünkü eşit tepeler. O, o nedenle şöyle işaretleyeceğim. Marketin dönüşü şu şekilde olmuş. Ee, bir önceki tepemiz şu. Bizim F V G alanımız bu mumun içerisinde neresi? Bir önceki mumun fitilini hesap ederek, bir sonraki mumun fitilini de hesap ederek şöyle kutucuğumuzu çiziyoruz. Burası bizim F V G alanımız. Burada hemen hemen bu alan e, doldurulmuş sayılır. Biz yine burada orta noktasından işlem aldığımızı varsayalım. Orta noktasını şöyle işleme giriş yeri olarak belirleyelim. Ben dediğim gibi genelde kutunun üstünde işleme giriyorum ama bu şekilde gövdeli bir mum görürseniz orta noktası stopu kısa tutmanız adına daha mantıklı olacaktır. Biraz daha kısa bir mum görürseniz, yine F V G alanı olan biraz daha az momentumlu bir mum görürseniz tepe noktalarında girmeniz efektif olabilir. Burada long işlemi aldığımızı varsayalım. Bir önceki mumun altına F V G alanına sahip mumun bir öncesinde oluşan mumun altına stopumuzu koyalım. T P noktamızı da yukarıda kısa T P e, almak istiyorsak bir önceki dalganın e, tepesine koyabiliriz. Bir önceki şu tepeye koyabiliriz. Ya da şöyle yukarıda bir F V G alanı var mı? E, doldurulmamış. Ona bakabiliriz. Ya da şunu da yapabiliriz. O da bir yöntem. Bizim şöyle bir range'imiz var biliyorsunuz. D R indikatörünün çizdiği.
Bu range zaten şu mor kutuda bitti. Bu mor kutudan sonra bu range devam ediyor, aktif. Bu range'in orta noktasında zaten fiyat yukarıya gidiyorsa biz bu range'in yukarısına fiyat gitme beklentisiyle bu T P'yi bu range'in tepesine koyabiliriz. Bu durumda e, mümkün olduğunca iki R'dan aşağıya düşmeyecek şekilde işlemler yakalamayı hedeflemek lazım. Yani ikinin altındaki işlemleri ben çok efektif bulmuyorum ama şu haliyle bile iki R gayet iyi olmuş ve yani işte baktığınız saat dilimi dokuz buçuk, on buçuk, on bire kadar yaklaşık bir iki yüz saatlik mesaide bu şekilde bir e, Nasdaq'ta işlem yakalamak mümkün. Bir iki örnek daha verelim. Bu örneği de yine Nasdaq yüzden e, verelim. Şimdi şurada gece yarısı noktamız şu mavi çizgi biliyorsunuz. dokuz buçuğu zaten New York açılışını bizim diğer indikatörümüz şu şekilde çiziyor. Şurası dokuz buçuk başlangıç, piyasanın New York açılışının olduğu yer. Şu alanda dibimiz şurası, tepemiz de şurası olmuş. Şöyle işaretledik. Buraları çizelim. Nereler ihlal edilmiş. Burada aslında hem dip ihlali var. Bakın burada çok az da olsa dipteki likidite de alınmış. Alındıktan sonra yukarı fiyat hareketi olmuş. Ama biz öncekine bakmak durumundayız. Çünkü dokuz buçukta ekrana geçtiğimiz için, yani New York açılışında ekrana geçtiğimiz için ilk hareket neyse ona odaklanacağız. Ha, daha sonra bu değerlendirilebilir mi? Tabii ki değerlendirilebilir. Çünkü burada New York seansı devam ediyor. Yani New York seansı şurada bitene kadar, devam edene kadar olabilecek bu şekilde fırsatlar değerlendirilebilir. İşin aslı bu e, orijinalinde e, çok daha vadeyi kısa tutmuş e, bu işi özellikle endekslerde kullanan e, vatandaşlar, ama bence e, seans boyunca en azından New York kapanana kadar e, bazı fırsatlar çıkabilir, değerlendirilebilir ama seans sonunda tabii ki hacimde e, düşmeler olabiliyor. Buradaki hareketi çok dikkate almayın. Muhtemelen burada bir veri vardı ya da başka bir şey. E, F E D gecesi de olabilir, bilemiyorum. Dolayısıyla baştaki şu harekete odaklanacağız biz. Bakın burada bizim tepemiz şurada likidite alındıktan sonra bu şekilde bir aşağı fiyat hareketi olmuş. Biz bu fiyat hareketini yakalamak için odaklanacağız. Şurayı işaretleyelim. M bire düşelim. İşaretlediğimiz alanda konfirmasyon arayalım. Yani M birde nasıl gireriz ona bakacağız. M birde nasıl gireriz? Burada yine marketin dönüşümü nerede olmuş onu iyi teşhis etmemiz lazım. Bakın burada market yükseliyor, düşüyor. Yükselen tepeler, yükselen dipler. Ne diyoruz? Trend yukarı. Evet. Daha sonra şurada aşağıya düşüyor. Bu tepe bir önceki tepeyi geçemiyor ve aşağıya bakın şu şekilde şuradaki bizim yaklaştırayım. Şuradaki bizim son dibimizi kıran F V G alanına sahip bir mumla market yapısı değişiyor. İşte bizim işleme gireceğimiz yer bu mumun F V G alanı. F V G alanını şöyle bir önceki mumun fitilinden bir sonraki mumun fitiline çiziyoruz. Bunu kırmızı yapalım. Yine burada bakın orta noktasından fiyat dönmüş. Orta noktasına değmek zorunda değil ama e, genelde orta noktası e, olabiliyor. E, alt çizgisinden de dönebilir. Bizim burada short kovalıyor olmamız lazım. Short pozu açtık diyelim orta noktada. Stop'u nereye koyacağız? Şu F V G, F V G mumunun bir önceki mumunun fitilinin üzerine koyacağız. Normal şartlarda şu şekilde çok kısa tutup risk alabilirsiniz. Ama bunu niye böyle yapın diyorum? Çünkü F V G alanlarında da şu şekilde ihlaller olup stop patlatabiliyorlar. Yani burada price action'cılar çok üzerlerine <laughs> alınmasın ama <laughs> yani Pala'nın algoritması onları da gayet güzel avlıyor. Dolayısıyla yani stopu o nedenle şuralara koyarsanız, bir önceki mumu gözeterek koyarsanız yüzde doksan daha az stop olursunuz. Ama dediğim gibi az üstüne de koyma şansınız var. Ben ikisini de kullanıyorum açıkçası. Şöyle stop koyduğumuzu varsayalım. Nereyi hedefleyeceğiz? Ee, aşağıda bir F V G alanı varsa orayı hedefleyeceğiz. Bir F V G alanı yoksa karşı tarafta Bir önceki dibi, bir önceki swing dibini, şuradaki dibi hedefleyebiliriz. Daha aşağıda bir dip varsa orayı hedefleyebiliriz. Ya da bir önceki dibi ziyarette mutlaka e, kar almanızı, mutlaka kar almanızı öneriyorum ben. Ya da daha önce söylediğim gibi şu bizim, şunları sileyim. Şu bizim range'imiz değil mi? Yani şurada dokuz buçukta açıldı. Diğer şuraya bizim bir range çizdi. Seans range'imiz bu. Biz burada range'i belirledik. Yani şurada mor, mor kutucuk bizim range'imiz. Range'in tepesinde zaten böyle bir konsept yakaladığımız zaman şurada oluşan range dibini hedefleyebiliriz. Yani range dibine T P koyup şu short'u aldığımız zaman yaklaşık üç elli beş R'lık bir işlem fırsatı vermiş. Devasa bir işlem mi? Hayır değil ama çok güvenli bir işlem. Niye? Çünkü stopu çok kısa. Ee, kar al seviyesi yüksek. Gayet başarılı bir işlem. Ee, son bir örnek daha verelim. Yine satışa bir örnek olsun bu da. Bu örneğimizi sterlinden verelim. Sterlin beş dakikalık grafik. Burada tepe şurası, dibimiz de neresi? Şurası, açılış öncesine kadar olan dip. İşaretledik. Açılış zaten seans şu bölge. Bunu zaten bizim indikatörümüz çiziyor. dokuz buçuk burada işaretledik. dokuz buçuk New York seansının başlangıcından itibaren bakın fiyat gidiyor. Şuradaki tepedeki likiditeyi aldıktan sonra şu şekilde bir düşüş hareketi yapıyor. Biz burada bu hareketi yakalayıp çıkacağız. Amaç bu. Ee, M bire düşmemiz gerekiyor. Biraz daha net görmek için. M bire bakalım o bölgede ne olmuş. Görebiliriz. Evet, burada fiyat çok dik yükselmiş. Aynı sertlikte de geri dönmüş. Sorun değil. Şu şekilde işaretleyelim. Bakın marketin şöyle aşağı döndüğü yer şurası. Şu son dibimiz. Bu dibi kıran mum da şu mum. O mumun içerisinde F V G var mı? Var. F V G alanını şöyle işaretleyelim. Nasıl işaretliyorduk? Bir önceki mumun fitili Bir sonraki mumun fitili ya da gövdesi fark etmez. Bittiği yer şu şekilde işaretledik. Biz burada işleme giriyoruz. Bunun az üstüne dediğim gibi stop koyabilirsiniz ama işin kuralı bir önceki mumun üzerine e, stop koymak. Neden? Çünkü bu alanda da bir stop patlatma işlemi olabiliyor. Yani şu dönüşü gördünüz değil mi? Bu dönüşün üzerinde şu şekilde bir iğne atıp da fiyat dönebiliyor. Ee, o nedenle bunun üstüne koyarsanız, yani F V G'den önceki mumun üstüne koyarsanız daha az stop olursunuz. Burada da orta noktadan girdiğimizi varsayalım yine. F V G alanının orta noktasından girdiğimizi, buradan short açtığımızı varsayalım. Şuraya short pozisyonu açtık. Şu mumun az üstüne stopu koyduk. T P noktamız neresi oluyor? Şöyle grafiği biraz küçülttüğümüz zaman bir önceki dip neresi? O noktada T P alabiliriz. Ya da yakında çok bariz bir F V G alanı varsa şuralarda olduğu gibi buralarda T P alabiliriz. Çünkü fiyat orayı doldurduktan sonra geri dönebilir. Burada e, iyi takip etmeniz lazım. Yani iki arı gördükten sonra ben olsam her türlü kar alırım. Daha sonrası için de pozumu en azından yarı yarıya kapatıp kalan pozla şu dipleri e, alırım. Burada daha önce de dediğim gibi şu New York range'i ise bu range'in dibine doğru gelen fiyat hareketini gözetebiliriz. Yani şu range tepesi ise biz range tepesinde açtıysak eğer fiyatın şurada range dibine geldiği durumlarda buradaki short pozumuzu kapatıp karımızı alabiliriz. Burada da mesela gayet güzel çalışmış. Dediğim gibi çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Bu şekilde çok clean, yani temiz setuplar görürseniz işleme girin. Çünkü grafiğe baktığınız zaman bunu her gün tekrar eden bir şey olmadığını göreceksiniz. Yani her gün tekrar etmiyor. Bazı günler tekrar ediyor. Bazı çaprazlarda daha sık tekrar ediyor. Sık tekrar ettiği e, enstrümanlar genelde endeksler, Amerikan endeksleri ama yani siz euro bakıyorsanız ya da sterlin bakıyorsanız bunun ikisine de odaklanabilirsiniz. Ne kadar az şeye odaklanırsanız bence o kadar başarılı olursunuz. Tabii birden fazla çapraz da takip edebilirsiniz. Problem değil. Konsept kısaca bu. Sorularınız olursa e, konuşuruz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bana Twitter'dan da ulaşabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affola. Teşekkür ederim izlediğiniz için.